Wriggle Nightbug, Touhou 8'de ilk defa karşımıza gelmiş bir karakterdir. Kendisinin olayı geceleri gezmesi ve böcekleri kontrol edebilmesidir. Pek bir olayı olmasa da fan içeriklerinde yeşillik bölgelerin geçtiği zamanlarda bayağı gözüken, sevimli veya erkeksi bir tasarım karakteri olarak önümüze çıkarırlar. Wriggle oldukça kolay bir şekilde sinirlendirilebiliyor. Birisi böceklere laf ederse kendisi kişisel olarak hakaret sayabiliyor. Böcek ilaçları gibi şeyler yüzünden böceklerin azalması ve nüfuslarının düşmesi onu fazlasıyla endişelendiriyor ve korkutuyor. Kendisi de bir böcek yokaisi sayıldığından korkması doğal gibi. Böcekleri ailesi ve arkadaşı en kötü yakın olarak gördüğü açık bir şekilde bellidir. Wriggle ayrıca böceklerin düşük sosyallik statüsünde görünmesinden rahatsız olur ve böceklerin de ilginç olup insanların işine yarayabileceğini kanıtlamak için çabalar. Tabii böcekler bu durumdan bıkkındır. Kendi hallerinde takılmayı seviyorlar. Zaten Wriggle birkaç gün sonra bu olanları unutur ve normal hayatına devam eder. Ayrıca Zun, Wriggle'a yavaş düşünen birisi de demektedir. Yani birazcık gerizekalı. Ah be Wriggle'ım benim. Böcek manipülesi. Wriggle her türlü böceği kontrol edebilme yeteneğine sahiptir. Ateş böcekleri, güveler, çıyanlar, cırcır böcekleri ve hatta ölümcül veya zehirli böcekleri olan eşek arıları bile buna dahildir. Genelde onu gördüğünüzde çevresinde bir sürü böcek olacağından dolayı ona yaklaşmanız zor olabilir ki insanlar da sırf bu durumu yüzünden onu pek sevmiyor. Akgü bile onun böceklerin lideri olarak not etmiştir. Ancak sakın ola gücünü hafife almayın arkadaşlar. Manipüle ettiği tüm böcekler birbirleriyle uyum içinde hareket edebiliyor. Marisa'nın not ettiği bir kısma göre bu kadar böceğin etrafınızda gezip durması aşırı darlayıcı ve görmesi zor bir deneyimi size yaşatabiliyor. Aynı zamanda Akyu da bu gücü ürpertici olarak not etmiş ve böceklerin tek başına yararsız ancak sürü olduklarında başa bela olabileceğini kağıdına geçirmişler. Bu notu özellikle tek iğne ile bir insanın icabına bakabilecek eşek arıları için daha da geçerlidir. Tek başlarına yeterince ölümcüllerken bir de sürü olduklarında pek hoş bir görüntü çıkartmayabilirler. Pek gözükmemiş de olsa aslında Wriggle'ın kontrol edebildiği bir başka zehirli bir böcek daha vardır. O da kadife böceğidir. Tek ısırığıyla zehirleyebilen ve çıplak gözlerle neredeyse görünemez olan bir böcektir. Isırıldığınız vakit herhangi bir müdahale olmazsa ölümcül ateşe maruz bırakabilir. Tabii kadife böcek saldırısını çok sık yapmaz. Üzgün ve ciddiyken devreye sokabilir. Ama ve lakin şöyle kötü bir şey de vardır ki Wriggle'ın gücü ne kadar kulağa muhteşem ve inanılmaz korkutucu gelse de bir zayıflığı var. İnsanlar için evet muhteşem tehlikeli bir güç. Ancak böcekleri manipüle edebilse de böceklerin zayıflıklarını kaldırmaz. Böcekler soğuğa, ateşe, ezilmeye ve ilaçlara gibi çeşitli zayıflıklara hala sahip olduğundan yenmesi oldukça kolaydır ve pek telaş edilebilecek bir güç olarak görülmez. Ancak diyelim ki hazırlıksız bir insansınız. O zaman işiniz zara düşebilir. Tabii bu gücü zayıf görmeyin. Sadece zayıflığını bilin. Ki ayrıca bu gücün ne kadar güçlü olduğunun pek bir önemi yok. Çünkü bu tehlikeli şeylerden Wriggle pek de faydalanmaya hevesli değil. Wriggle'ın kendisi bir o kadar barış dolu ve zararsızdır.
Wriggle'ın kendisinin kocaman bir böcek ailesine sahiptir. Belki bir silaha, ekipmana veya herhangi bir mistik alete sahip değil. Zaten kimin ihtiyacı var ki adamın ve aileye sahip olduğun sürece her şey mümkündür. Wriggle'ın milyonlardan oluşan bir böcek ailesi var ve bu ona yeter de artar. Wriggle, böcek farkındalık servisi adı altında bir şeyde çalışır. Bu servis böceklere dikkati arttırmaya ve haklarını arttırmak yönündedir. Servisin çalışma şekli de şöyle ki, Wriggle bir sürü böcek yollar ve bu böceklerin görevi insanlara zaman, tarih, duyuru, sabah alarmı gibi basit ve oldukça işe yarar şeylerde yardım etmektir. Tabii kendi ömrünün hızlı akışı ve hafızası yüzünden bu amacını unutmuş ve bıraktığı bilinmektedir. İlginçmiş. Wriggle bir ateş böceği yokaisidir. Yani bir böcek yokaisi. Kendisinin türü yokai ağacında hayvan yokaisi olarak geçmektedir. Çünkü kendisi bir böcek. Böcekler için yokai'ye dönüşmek öbürlerine nazaran biraz daha zor olsa da bu zorluk ateş böcekleri ve kelebekler için yoktur. Çünkü kendileri insanlarla haşır neşir olduğundan yokai dönüşmeden önceki hallerinde, yani hayvan oldukları dönemler ölme şansları bayağı düşüktür. Bundan evvel evvel zaman önce böcek yokailerin itibarı ve prestiji Oni ve Tengularla eşitti. Hatta o kadar güçlülerdi ki tek bir iğne darbesiyle birçok yokaileri yenebilirlerdi. Ancak Wriggle bunu bilmiyor. Yine de böcek yokailer zamanla o güçlerinden düşmüş ve zayıflamışlardır. Tam adı Wriggle Nightbug'tır. Açıkçası tüm adı İngilizceden gelmektedir. Wriggle kelimesi genelde böcekler için kullanılır ve Nightbug da gece böceği demektir. A Bag of Light, Wriggle in the Dark. Karanlıktaki hareketli ışık böceği. Touhou 8 ve Perfect Memento in Secret Sense kitabının ünvanıdır. Swarm of Bright Bugs. Parlak böcek sürüsü. Touhou 9.5 ünvanıdır. Ünvanları pek açıklamama gerek yok. Adlarından belli zaten. Açıkçası Wriggle'ın dizaynı benim için serideki bazı özel dizaynlarından birisidir. Etek yerine palto giymesi zaten özel dizayn olması için yeterli. Mavi gözleri, turkuaz saçı ve böceğimsi antenleri onu oldukça sevimli gösteriyor. Özellikle Touhou'da turkuaz rengine sahip pek karakter hatırlamıyorum. Renk paleti oldukça hoşuma gidiyor. Beyaz tişörtü ve kendisini dramatik gösteren, oldukça havalı duran bir pelerine sahip. Bu pelerin aksesuarı onu bayağı ayrı kılıyor bence. Tiyatrodan fırlamış gibi hissettiriyor ki kendisinin fan yapım medyalarında da zaten oldukça oyunbaz ve tiyatrocu bir havada olduğunu görebiliyoruz. Akyu'nun burada iki notu var. Birinci notu, kendi görüşünün bu kadar tatlı olmasının sebebi artık eskilerdeki böcek yokaileri gibi güçlü ve vahşi olmayışı. İkinci notuysa pelerinin altında gerçekten de kanatları oldu. Evet, Wriggle'ın kanatları var. Ancak bu bize dizaynda gösterilmiyor. Wriggle, Touhou 8, 9.5 ve 13.5 türevi oyunlarda gözükmüştür. Kitaplardaysa Bohemian Archive in Japanese Red, Perfect Memento in Strict Sense, Oriental Sacred Place ve Whispered Oracle of Hakurei Shrine kitaplarında gözükmüştür.
Zun'a göre Wriggle Touhou 12.3 Soku'da olabilecek bir karaktermiş. Ancak zaman kısıtlamaları yüzünden onu oyuna ekleyememiş. Bunu duyduğum için bayağı üzüldüm açıkçası. Videoyu izlediğiniz için çok teşekkürler. Bu tip videoların daha çok gelmesi için kanala abone olabilir, videoya like atabilir ve açıklamadaki diğer bağlantılardan Turkunyu'yu takip etmeye devam edebilirsiniz. Bir sonraki videoda görüşene dek kendinize iyi bakın, hoşça kalın.
影が月浮かぶ終わらない夜に。